JavaScript'te matematiksel işlemlerde üçüncü derste karşınızdayım. Bu videomuzda gördüğünüz bu metotları örnek vererek açıklamaya çalışacağız. Öncelikle valueOf değerinden başlayalım. Ee, bu değer bizim e, değişkenimizin içerisindeki parametreyi kopyalamamızı sağlıyor. Örnek olarak hemen bir name adında şu şekilde değişken oluşturuyorum. Ve ben bunu almak istiyorum. Ee, sonuç adında bir değişkene içerisine e, name biri name bir değişkenin içerisini ne var ne yok value'ye of diyerek bu şekilde almak istiyorum. Bu yaptığım sonuçta document write diyerek ekrana sonucu yazdırdığım zaman ben Jacob ifadesini sonuç değişkenden çekebiliyorum. Çünkü artık ben bu metot sayesinde bu name birin içerisini kopyaladım. Ben burada aynı zamanda bunu kopyalayarak şu şekilde e, type of'unu da yazdırayım. Type of şöyle sonucu da yazdıracağım. Artı diyelim, sonuç yazdıralım. Bu şekilde F beşe bastığım zaman bakın bu bir string ifadeydi ve Jacob'ı yazdırmış oldu. Ben buraya tabii ki e, bir string ifade değil de bir number ifadesi yazsaydım bu bir number olup sonrasında da bunun type of a number kendisinde beş olarak yazdıracaktı. Yani bu ifade bizim değişkenimizin içerisini direkt kopyalamasına, hem türünü hem de kendi değerini kopyalamasına sağlayan bir metot. Şimdi ceil metoduna bakalım. Bu metodumuz kullanım tarzı için buraları bir sileyim ben. Hemen name bir adında bir name bir adında bir değişken oluşturayım. İçerisine o, e, otuz sekiz yazalım. Tamam. Şimdi bunu kullanmak için arkadaşlar math nokta ceil yazıyorum. Burada bunu yazdım. Ben ceil metodu nedir? Ceil metodu bizim sayılarımızın ondalıklı sayısı eğer onu bir üste taşıyacaktır. Yani otuz sekiz nokta sıfır sıfır bir olsaydı bu sayı, bunun ondalıklı kısmı olduğu için bunu bir yukarı taşıyacaktı ve otuz dokuz olacaktı. Bunu da bu metodu uygulatmak için ben buraya name bir yazmam lazım. Çünkü name bir biz kullanmadık burada hiç. Bunu da tabii ki de sonuç değişkenine atayalım ki document write diyerek isterseniz bunu tabii ki de name bire de atayabilirsiniz. Yeni name, name, yeni name bire bunu atayıp e, onu siz de yapabilirsiniz ama şu an size kalmış bir şey. Ben sadece metotları göstermek için burada bulunuyorum. Şimdi ben burada sonucu yazdıracağım. Yazdırdım. Evet, F beşe basalım. Bakın otuz sekiz nokta sıfır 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 birde otuz dokuz yuvarladı. Burası sıfır sıfır olsaydı bunu otuz sekiz olarak gördü. O yüzden yuvarlamazdı. Ama ondalık olduğu her durumda bunu otuz dokuza yuvarlayacaktır. Bizim bir diğer e, metodumuz floor.
Bu da aksine burada gördüğünüz sayıyı bir aşağısına yuvarlar. Bakın otuz sekiz buçuğu otuz sekiz yuvarladı. otuz sekiz nokta dokuz yüz doksan dokuz bin işte neyse o. Onu da otuz sekiz yuvarladı. Ee, tabii ki otuz sekizde kalsaydı bunu da otuz sekize yuvarlardı ve aşağı inmezdi. Yani bu da onda kısmı e, yok ediyor. Sadece başını alıyor. Bizim yuvarlama mantığı nedir? bir, iki, üç, dördü aşağıya, beş, altı, yedi, sekiz yukarı yuvarlar. Şimdi durum böyle olunca onun için kullanmamız gereken metot ise round. Round metodunu kullandığımızda burası dört ise eğer otuz sekizin dörtten hep aşağı yuvarlar. Burası beş veya üstü olduğu zaman otuz dokuz yuvarlayacaktır. Gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde gider. Ee, sürekli sıfır, bir, iki, üç, dördü aşağı yuvarlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu yukarı yuvarlayacaktır. Bir diğer metodumuz ise trunc dediğimiz şu şekilde yazılan trunc metodu. Bu metod ise ondalığı kaldırıyor. Yani diyor ki ben ondalık kısmı sevmiyorum. Sadece e, çok benziyor floor'a. on sekiz nokta dokuzdaki ondalığı görmüyor. otuz sekiz görüyor sadece. Yani burasını ne yaparsanız yapın görmeyecektir. Sonuçta o şu kısmı kaldırıyor. Matematiksel olarak bu kısmı kaldırıyor. Ve size onu yazıyor. Yuvarlama işlemi yok. Direkt kaldırma işlemi var diyebiliriz. Şimdi biz matematiksel işlemlerde bir e, rastgele sayı oluşturmak istiyoruz. Oyunlar yapıyoruz. Rastgele sayı oluşturacağız. Bunun için de kullanmamız gereken metot random metodu. Bu random metodunu burada kullanıyorum. Random. Kullandığım için burada tabii ki yukarıda bir değişken olmasına gerek yok. Bunu direkt sonuca atayıp sonuçta da ekrana yazdırdığım zaman random bir sayı oluşturduğunu görüyorsunuz. Her F beşe bastığımda sıfır ile bir arasında oluşturuyor. Sen istersen ki ben bir ile yüz arasında oluşturmak istiyorum dersen ne yapacaksın? Buradaki ifadeyi çarpı yüz ile çarparsın. F beşe bastığında bir ile yüz arasında sürekli dönen, bazen sıfır olan bir yazı görürsün. Aynı zamanda dersin ki ben ondalıklı kısmı istemiyorum. Ben ondalıklı kısımla uğraşmak istemiyorum. O zaman da ne yapıyorduk? Math nokta trunc eklersin başa. Bunu da şöyle kocaman bir şekilde bir paranteze alırsın. Bunu yaptığın zaman da bakın trunc yaptım. Sadece bir ile yüz arasında belli bir sayı oluşturuyor. Bunlar da random şekilde ekrana geliyor her sayfa yenilediğinde. Ee, tabii ki buradaki size kalmış. İstersen sıfır ile bin arasında oluştur. Yani buradaki ifadeler, randomlar oyunlarda kullandığımız ve oyunlarda çokça kullandığımız bir yöntem olarak geçebiliyor. Şimdi geleceğimiz metod ise sing metodu. Yani burada baktığımız zaman şunlara geldik, sing metoduna kaldık. Bunun içinde bir gene name bir değişken oluşturacağım ve içerisinde eksi beş yazacağım. Eksi elli sekiz oldu. Neyse. E, math nokta sing burada kullanacağım. Bunun içine name bir yazacağım. Evet. Bunu da tabii ki de bir şey atamamız lazım. Bu sefer de gene sonuç değişkenini atayalım.
Ee, bunun ekrana yazdıralım ki görelim. Gene her zamanki olduğu gibi sonucu ekrana yazdıralım ki görelim. F beşe bastığım zaman bakın bu eksi elli sekizi eksi bir olarak gösteriyor. Yani sign metodu çünkü işaretleri gösterir. Eksi bir mi, sıfır mı, bir mi? Bu kutupları gösteriyor yani. Burada eksi elli sekiz olduğu için eksi biri gösterdi. elli sekiz olsaydı artı bir gösterirdi. Keza burası boş bir string ifade olsaydı şu şekilde baktığımız zaman gene artı bir gösterdi. Buradaki ifadenin içerisi boş olsaydı string olarak sıfırı gösterirdi. Keza kendisi direkt sıfır olsaydı gene sıfırı gösterirdi. Yani sign metodu da e, eksi bir mi, sıfır mı, bir mi? Bu üç aralıkta o sayının, o string değerin içerisine bakıp ifadesinin işaretini söylüyor diyebiliriz. Şimdi geleceğimiz metot maksimum minimum metodu. O sayfayı kapattığım için artık göremeyeceğiz. Her neyse. Ee, ben burada maksimum minimumu şu şekilde yapacağım. Name iki diyeceğim. üç tane değer oluşturmak istiyorum. Name üçü de şu şekilde bir kırk dört ifadesi yazalım. Şimdi maksimum minimum. Buraya yazarsın. Sonuç değişkenine matematik minimum. Şu üç değerin hangisinin en az olduğunu öğrenmek istiyorum. O yüzden buraya name bir bölü name iki virgül name üç. Bunları yazarım. Bu şu demektir. Bu üç değer arasındaki minimum olanı bul ve sonucu ata, son ekrana yazdır. F beşe bastığımda sıfırı görüyorum. sıfırı beş yapalım. Şöyle F beşe bastığımda beş olarak görüyorum. Bu üç değerin arasındaki en büyük küçük değer zaten beştir. O yüzden beş ekrana yazdırıyor. Biz bunu tam tersini max yapsaydık eğer bu üç değer arasındaki, yani ne kadar yazarsanız yazabilirsiniz tabii ki. Bu üç değer arasındaki en büyük değeri seksen beşi bana ne yaptı? En büyük değer olarak, maksimum değer olarak gösterdi. Bu metodun da kullanım şekli böyleydi. Şimdi gelelim e, pow ve A B S gibi metotlara geleceğim. Onları geldim. Şimdi burasını iki yapalım. Burasını beş yapalım. Şurasını silelim. Metodumuzun ismini öncelikle pow yapalım. Şimdi burada name üçü sileceğim. Şurayı kapat. Şimdi bunun pow metodu şu işe yarıyor. Name iki, iki metodu iki üzerine beş ekler ve bunu biz pow'da üstel alma diyebiliriz. iki üstü beş demektir. Pow üstü alıyor. Name iki alttaki, name, name bir alttaki, name iki de üstteki oluyor. iki üzeri beş kaçtır? otuz iki. F beşe bastığımda otuz iki geliyor. iki üzeri altı kaçtır? altmış dört. F beşe bastığımda altmış dört gelecektir. Bu şekilde pow metodu kullanımı vardır. Aynı şekilde e, üstü alma, zaten bakın burada da yazıyor ne olduğunu anlatıyor. Base diyor. Diğeri de valueOf exponent diyor. Şimdi burada A B S metodu var.
<clears throat> A B S metodundan bahsedelim. Bu da bizim kullanacağımız metodu mutlak değer içerisine alıyor. Yani burası eksi beş, eksi elli iki ise artık artı elli iki. Ee, bu şekilde bir mutlak değer içerisine alma söz konusu. Bunu biz burasını artı elli iki yapsaydık ya da iki yapsaydık da direkt iki olarak çıkacaktı. Yani bunun yaptığım sonucunda negatif çıkma şansı yok. Ama sıfır yaparsan sıfır çıkar. Yani sıfır veya negatif sıfır çıkabilir. Pozitif çıkabilir, negatif çıkamaz diyebiliriz. Şimdi sqrt, e, sqrt yani bizim kök alma metodundan bahsedeceğiz. O da S Q R T diye yazılıyor. Şimdi bu metodu kullanma tarzımız içerisine yazdığımız değerler. Yani ben buraya hep name bir yazıyorum bu şekilde ama bunları böyle kullanmanıza gerek yok tabii ki. Buraya direkt altmış dört yazarsan gene çıkaracaktır yani. Ama biz yukarıdan bir değer aldığımız zaman sürekli onları yazmak istediğim için ben buraya tam sayı değer yazmıyorum. Ama mesela burada sekiz olsaydı iki nokta seksen iki gibi bir değer çıkardı. Sonra devam ediyor. İşte bunu da sen gene ne yaparsın? Ondalıklı kısmı at dersin ya da yukarı yuvarla dersin. Hadi onları pratik yapalım biraz. Ee, random değil. Round diyeceksin burada. Sonra bunu da böyle aldığın zaman yuvarlayacaktır. iki yüz nokta bir şey bir şey üçe yuvarlamış oldu. Yani burada artık sen ne yazarsan yetmiş sekiz yazdın. O da dokuz nokta bir şey bir şey de ya da sekiz nokta elli ikinin üzerinde bir şey de dokuz yaptı gibi kullanım tarzları var. Ee, tam tersi bunun bir de C B R T'si var. C B R T. Bu metot da küp kökünü alıyor. Yani yetmiş altmış dördün karekökü e, sekizdir. Küp kökü de ne olabilir? Böyle iki üç tarzı bir şey olması lazım. Bakın üç nokta buçukmuş dörde yuvarladı. Ee, bu da küp kökünü alıyor yani. Küp kökü sekizde belli olur mesela. Hani sekizin küp kökü nedir? ikidir. iki, dört, sekiz ya. Bakın direkt ikiyi çıkardı. Ee, tabii biz burada bir yuvarlama işlemi yapıyoruz. Onu da ekstradan bildiğimiz için. Şimdi gel gelelim bazı bir takım metotlar var. Bu metotlar math nokta hani sin. Bakın şöyle sin var, sin h var, asin var, asin h var. Bu metotlar ise e, bizim trigonometrik işlemler yapmamızı sağlıyor. Ben bir tanesini göstereyim. Diğerlerini e, şöyle anlatayım daha doğrusu. Bu sin metodumuz içerisine yazdığımız metodun e, size sin değerini söylüyor. Document write diyelim. E, burada sonuç diyelim tabii ki. Tabii burada sonuç değişkenimiz olmadığı için şuraya sonuç değişkeni atamam lazım. Evet, şimdi sin kırk beş böyle bir şeymiş. Sin h dediğimiz şey bunun hiperbolik hiperbolik e, sonucu sin kırk beşin.
E, hiperbolik sinüs değeri diyebilirim. E, şimdi <clears throat> aynı şekilde ne vardı? Asin vardı. Asin. Asin, asin var. Bu da arit şey bu. Arcsinüs. Bunun arasındaki değerler de o yüzden sıfır ile eksi bir ile bir arasında olması lazım. Biz mesela sıfır nokta dört verelim. Bunun arcsinüsü sıfır nokta kırk bir dereceymiş. Bu radyan cinsinden veriyor. Ee, buradaki h da hiperbolik olduğu için burada artık sıfır bir ile arasında dememize gerek yok. Mesela sekizin hiperbolik olarak e, arc hiperbolik sinüs h'ını bulduğumda bunu çıkardı. Bunun aynıları kosinüs için de geçerli. Her anlattığım. Yani mesela yine e, burasını kosinüs yaparsanız değerler farklı olacaktır ama aynıları bunun için de geçerli. Mesela arc kosinüs de yine eksi bir ile bir arasındadır. O yüzden buraya mesela sıfır, eksi sıfır nokta sekiz yazdım. O da böyle bir değer çıkardı. Ee, bundan büyük bir değer yazarsanız iki, eksi iki gibi buna not a number diyecektir. Tanjantlar için de öyle. Tanjant metotlarımız da öyle. Yani buradaki tanjant için de tanjant h, tanjant, atanjant var. Bu sefer de <clears throat> arc tanjant değeri için arc tanjant değeri için e, eksi bir ile bir arasında yazmanıza gerek yok. Ama arc tanjant hiperbolik modülünü istiyorsanız bunu eksi bir ile bir arasında yazmamız lazım. Çünkü bakın eksi iki yazdığınız zaman not a number diyor. Eksi bir yazdığınız zaman infinity diyor. Ve eksi sıfır nokta sekiz gibi bir değer yazdığınız zaman da değerler açığa çıkmaya başlıyor. Ee, iki tane sayının aritmetik tanjantını almak istiyorsanız, yani iki tane sayının arc tanjantını almak istiyorsanız arc tanjant iki kullanmanız gerekiyor. Burada da e, istediğiniz sayıların mesela on bir ile virgül ikinin arc tanjantını almak istiyorsanız böyle yazdığınız zaman bu şekilde bir yazı çıktı. Bu da iki tane sayının arc tanjantının alınmış hali diyebilirim. Ee, X, X e, metotları var bir de X, e, E X P diye okunuyor. Şimdi onları biraz gösterelim. E X P metodumuz ve M bir metodumuz var. Bu da bir sayının üstü E yapıyor. Yani iki üstü E'ler demek istiyorsanız buraya iki yazarsınız. Böylelikle iki üstü E'ler yazarsınız. Yani bu metot yazdığınız sayının üzerine Euler sayısını üst olarak ekliyor. Bunun değeri iki nokta bilmem kaç. Çünkü Euler yazısı da yaklaşık iki nokta kaçtı? yedi miydi falandı. üç yaparsanız da işte yirmi nokta sıfır sekiz gibi bir şey yapıyor. Ee, bunun bir azaltımını yapmak istiyorsanız mesela bakın yirmi nokta sıfır seksen beş ya bir metot yapmışlar. Bu metotta M bir diye. Ne gereği var diye soracak olursunuz ama bu metotta hiç ben bilmiyorum ama eksiltiyor. Bir eksiltiyor sadece. Yani bunu gördüğünüz zaman metot neymiş falan diye merak ettiyseniz bakın sadece bir eksi. Yani eh, bu sonucu buluyor gene. Gene aynı şekilde yapıyor. Bunu eksi bir yapıyor. Yani bununla şu metot aynı diyebilirim. Eksi bir.
Bakın bu da aynı. Yani bunun şunu şunu yazmak yerine adamlar şöyle bir ifade yerine bir metot çıkarmışlar. Bilmiyorum, yapan adam canı sıkkındı herhalde. Bir tane metot, ben dedi ben de JavaScript'te bir metot eklemek istiyorum dedi herhalde. Senin de hadi katkın olsun diye bunu eklemişler. Yoksa ben kullanım tarzını hiç görmedim. Ee, logaritma metoduna geldiğimiz zaman log metodu da bu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir sayının logaritmasını almak istiyorsanız eğer onu bu şekilde yazıyorsunuz ve de size logaritmik işlemlerini çıkartıyor. Ee, ne diyebiliriz? Logaritma sıfır eksi sonsuzdur. Logaritma işleminin eksi negatif bir sayı olamaz. Onlarda dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki sayılar ne olacak? Pozitif olacak diyeceğiz. Şimdilik e, biz JavaScript'te bu şekilde matematiksel işlemler kısmının üçüncü dersiyle birlikte bitirmiş olduk. Bir sonraki ifadelerde, düzenli ifadelerde ve artık Object Oriented, e, Object Oriented dediğimiz konuya gireceğiz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.